Evet, merhabalar. Otomobil fiyatları, hatta tüm fiyatları etkileyecek yine kritik bir haftaya giriyoruz. Bu hafta içerisinde çarşamba günü F E D, yani Amerika Merkez Bankası, Perşembe günü de Avrupa Merkez Bankası faiz kararları açıklanacak. Bildiğiniz gibi kararlar ne olursa olsun bizde otomobil fiyatları yukarı doğru çıkıyor. Sadece yukarı doğru çıkma dozunu belirleyecek bir haber grubu olmuş oluyor. Özellikle hem Avrupa'da hem de Amerika'da bu faiz arttırımlarının sonucu piyasa durgunluğu, enflasyonun düşüşü gibi veriler var. Bu da ileriki dönemde bakalım ne tarz açıklamalar gelecek. Özellikle çarşamba ve perşembe günü takipte kalınması gereken günler. Çünkü eğer önümüzdeki günlerde Avrupa Merkez Bankası ya da Amerika Merkez Bankası'nın duruşu Euro ve doların konumunu etkiliyor bildiğiniz gibi. Özellikle ülkemizde uzun zamandır dolar bildiğiniz gibi sabit olarak kalıyor. Euro hareketleniyor. Euro değerlenir mi değerlenmez mi bunu göreceğiz. Euro dolar karşısında bu kararlar sonrasında değerlenirse bildiğiniz gibi otomobil fiyatlarındaki zamın şiddeti de artıyor. Zaten enflasyon arttırıyor, kur arttırıyor derken otomobil fiyatlarını geri çekecek yakın zamanda pek bir enstrüman da gözükmüyor. Önümüzdeki hafta bu veriler açıklandıktan sonra tabii ki yine otomobil fiyatlarını değerlendireceğiz. Şubat zamları da kapıda duruyor. Şubat zamlarının da şiddetini belirleyecek kararlar, çoğu marka bu kararların sonuçlanması sonrasında büyük ihtimal fiyat listelerini açıklayacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.